Herkese selamlar, Borsa Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle finansal piyasalarda işlem yapan hisse senetleri, altın, gümüş ve diğer tüm finansal varlıkların fiyatlarını yakından takip eden insanların hayatını kolaylaştıracak bir uygulamadan bahsedeceğiz. Uygulamanın ismi TradingView. TradingView ile birlikte takip ettiğiniz varlıkları çok rahat bir şekilde gruplandırabiliyor. İstediğiniz fiyatlara geldiği zaman kurduğunuz alarmlar sayesinde uyarı alabiliyor ve böylece tüm gün bilgisayar başında fiyatları takip etmeden işlem yapmaya devam edebiliyorsunuz. Bu tarz bilgilendirici içerikler ve yatırımın inceliklerini anında öğrenmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Eğer hazırsanız bilgisayar ekranımıza geçelim ve TradingView'ın ne olduğundan başlayıp nasıl kullanabileceğinize, üzerinde nasıl temel ve teknik analiz yapabileceğinizi anlatalım.
Anlatımımıza TradingView'ın resmi web sitesine göz atarak başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi TradingView aslında bizlere sadece bir grafik sunmuyor, grafikten çok daha fazlasına erişmemize yardımcı oluyor. Peki grafikten çok daha fazlası dediğim konuların içerisinde neler var? Öncelikle topluluk bulunuyor. Topluluk kısmında diğer TradingView kullanıcılarının paylaşmış olduğu analizleri, yorumları ve fikirleri inceleyebiliyorsunuz. Piyasalar kısmında sizlere sadece işlem yapmak istediğiniz paritenin fiyatını değil, bu parite veya varlık üzerindeki tüm haberleri ve öngörüleri paylaşan bir seçeneği de bulunuyor. Görmüş olduğunuz gibi iş dünyasından oyunlara, finans dünyasından kripto paralara kadar birçok şeyi TradingView üzerinde bulabiliyorsunuz. Bu tarafta da aslında en çok konuşulan sektörlerin bir özetini görebilirsiniz. Üzerlerine tıkladığımızda örneğin elektrikli araçlar dünyasına bakalım. Elektrikli araçlar hakkında güncel gelişmeleri, getiri tablosunu, bir günden 5 yıla ve hatta geçmiş zamanlardaki tüm performansı sergileyebileceğiniz bir grafiği, aynı zamanda bu sektör üzerine çalışan ve piyasalarda işlem gören tüm pariteleri rahat bir şekilde görebiliyorsunuz ve bu hisse senetlerini diğerleriyle rahat bir şekilde karşılaştırabiliyorsunuz. Anlık piyasa haberlerini okuyabiliyorsunuz ve eğer TradingView'ın aracı kurumunuzla bir anlaşması varsa TradingView hesabınızı aracı kurumunuza bağlayarak sadece TradingView uygulamasını kullanarak aracı kurumunuza emir iletip alım satımlarınızı rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Daha detaylı göz atmak isterseniz sayfayı aşağı kaydırarak birçok veriyi, editörler tarafından seçilmiş topluluk grafiklerini, videolarını ve haberleri rahat bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi gelelim TradingView'a nasıl kaydolacağız? TradingView'a kaydolmak için yapmanız gereken ana ekranın sağ üst köşesinde bulunan Şimdi Başlat butonuna tıklamak. Bu butona tıkladığınızda tamamen ücretsiz bir şekilde TradingView'a kaydolabilirsiniz. Tabii ki ücretsiz seçeneğin yanında TradingView'ın aylık veya yıllık olarak çeşitli paketlerle sunmuş olduğu Pro, Pro Plus ve Premium üyelikler de bulunuyor.
Bu üyeliklerin arasında da belirli farklar var. Hemen bu farkları aşağı taraftan sizler için inceleyelim. Öncelikle ücretsiz sürümde sekme başına yalnızca bir grafik görebilirken Pro, Pro Plus ve Premium olarak ilerleyecek şekilde 2, 4 ve 8'e kadar yükseltebiliyorsunuz. Ücretli üyeliklerin hepsinde özel zaman dilimlerini kullanabiliyorsunuz. Örneğin ben bazen grafikleri 2 saatlik, 8 saatlik dilimlerde inceliyorum. Ücretsiz kısımda saatlik, 4 saatlik, günlük grafikler gibi bölümleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda ücretli sürümde saniyelik grafiğe kadar erişme şansınız bulunuyor, eğer incelediğiniz parite buna izin veriyorsa. Tabii ki en önemli kısım alarmlar konusuna da değinmek istiyorum. Benim aslında en çok kullandığım özelliklerden birisi ve TradingView Premium'u tercih etme sebeplerimden birisi burada görmüş olduğunuz alarmlar. Satın almak istediğim bir paritenin teknik analizini yaptıktan sonra destek seviyesini beklerken günlerce bilgisayar başında fiyatları takip etmek veya her aklıma geldiğinde telefonumu çıkarıp fiyatın ne konumda olduğuna bakmak yerine bu konuma alarmımı kuruyorum ve takip ettiğim hisse senedi bu fiyata geldiğinde TradingView benim için hem e-posta olarak hem de cep telefonu uygulamasından mesaj olarak beni uyarıyor. Ben de rahat bir şekilde işlemimi gerçekleştirebiliyorum. Diğer özellikleri bu sayfayı inceleyerek sizler de rahatlıkla görebilirsiniz. TradingView'a kaydolmak veya hesabınızı ücretli üyeliklerden birine geçirmek istiyorsanız videonun hem sabitlenmiş yorumlarında hem de açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Şimdi gelelim TradingView'ı nasıl kullanabilirsiniz? TradingView'ı mobil uygulama üzerinden, web tarayıcınız üzerinden veya TradingView'ın masaüstü uygulamasını indirerek bilgisayarınız üzerinden kullanabilirsiniz. Bunu yapmak için sayfayı en alta indirdiğinizde ürünler kısmında TradingView Desktop'a veya PC uygulamasını indir butonuna tıkladığınızda rahat bir şekilde kullanabileceksiniz. Bu link üzerinden kullandığınız bilgisayarın Windows, Mac veya Linux işletim sistemine sahip olması durumlarına göre size uygun olan butona tıklayarak rahat bir şekilde TradingView masaüstü uygulamasını bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Uygulamayı indirdikten sonra gelelim TradingView'ı nasıl kullanabiliriz? Teknik ve temel analizleri nasıl kullanabiliriz? İndikatörler nasıl ekleniyor, nasıl kaldırılıyor ve diğer tüm detayları şimdi sizlerle konuşmaya başlayalım. Öncelikle aradığınız pariteye nasıl gidebileceğinizden bahsedelim. Örneğin ben Ereğli Demir Çelik'in grafiğine ulaşmak istiyorum. Bunu yapmak için sol üstte bulunan güncel olarak görüntülediğim varlığın ismi yazan kısma tıklayıp sembol arama kısmına Ereğli'nin kodunu yazabilirim ve Ereğli Demir Çelik'in üstüne tıklayarak rahatlıkla Ereğli'nin grafiğine ulaşabilirim. Veya bunu yapmak yerine direkt olarak şu anda bulunduğunuz ekrana Ereğli'nin kodunu veya herhangi bir harfi yazdığınız anda gördüğünüz gibi otomatik olarak sizin için sembol arama ekranı açılacaktır. Hızlıca Tofaş'a bakalım. Toaso yazdığımda hiçbir şekilde bu kısma tıklamadan gördüğünüz gibi sembol arama kısmı açılacak ve Tofaş Türk Otomobil Fabrikaları AŞ'nin grafiğine rahat bir şekilde buraya tıklayarak ulaşabileceğim. Şimdi gelelim mum grafiklerinin zaman aralığını nasıl değiştirebileceğimize. Görmüş olduğunuz gibi sembol arama kısmının hemen sağında 15 dakika, 1 saat, 4 saat, günlük, haftalık ve aylık gibi çeşitli semboller bulunuyor.
Şu anda günlük grafiklerde inceliyorum ben. Siz eğer bunu 1 saatliğe indirmek istiyorsanız 1 S'ye tıkladığınızda rahat bir şekilde 1 saatliğe erişebileceksiniz. Grafik üzerine gezinmek için mouse'unuzla sağa sola yukarı aşağı çekebilirsiniz. Fiyat aralığını genişletip daraltabilirsiniz. Aynı işlemi tarih bölümünde de yapabiliyorsunuz. Siz TradingView'i ilk defa yüklediğinizde ekranınız büyük ihtimalle beyaz olacaktır. Eğer beyaz renk gözünüzü alıyor ve benim şu anda kullanmış olduğum gibi koyu temaya geçmek istiyorsanız yapmanız gereken şey sol yukarıda sembol arama kısmının hemen yanında bulunan profil simgenize tıklayıp renk teması bölümünden karanlığa geçebilirsiniz. Aynı şekilde TradingView'ın kullanım dilini de burada görmüş olduğunuz dil kısmından istediğiniz dile ayarlayabiliyorsunuz. Arka plan rengini nasıl değiştirebilirim diye soruyorsanız grafik ekranına sağ tıkladıktan sonra ayarlar bölümüne tıklayıp arka plan kısmından rengi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi birçok rengi tercih etme şansınız bulunuyor. Ben eski rengimden devam edeceğim. Mum grafiklerinin rengini sembol kısmından değiştirebilirsiniz. Yeşil veya kırmızıyı değiştirmek yine sizin elinizde. Siyah beyaz yapabilirsiniz. Tabii ki arka plan renginize göre de değişebilir. Fitilleri göster veya gösterme seçeneği tamamen size kalmış. Fitili kapattığımda görmüş olduğunuz gibi fitilleri grafikte göremiyorsunuz. Tekrar açtığımda gözükür hale gelecek. Ve şimdi ise teknik analiz nasıl yapabiliriz? Sizlerle bunu konuşmaya başlayalım. Teknik analiz araçlarımız ekranın sol tarafında yer alıyor. Burada gördüğünüz sembollerin yanında bulunan küçük oklara tıkladığınızda çok daha detaylı bir bölüm açılmış olacak. Trend çizgisi, kanallar, yatay çizgiler gibi çizgileri ilk bölümde, Fibonacci araçlarını ikinci bölümde, dikdörtgen, kare, daire, üçgen, elips gibi şekilleri ve istediğiniz gibi çizim yapabileceğiniz fırçayı üçüncü bölümde, grafiğinizin üstüne kendinize not bırakmak için yazı yazmak istiyorsanız, oklar veya yorum balonları bırakmak istiyorsanız bunları dördüncü bölümde, grafik üzerine çeşitli çizimler gerektiren formasyonları beşinci bölümde ve fiyat aralığı, long short pozisyon ölçüm araçları gibi araçları da 6. bölümde rahatlıkla bulabilirsiniz. Şimdi sizlerle çizgilerimizi kullanarak örnek bir teknik analiz yapalım. Şu anda BIST 30 grafiğine günlük mumlarda bakıyoruz. Grafiğe baktığınızda şu kısımda sanki bir düşen kanal yapısı var veya en azından bir düşen trend var. Gelin hep birlikte bunu test edelim. Buradaki araçlarımızdan paralel kanalı kullanacağım. Peki her seferinde ben buraya gelip buradaki oka basıp paralel kanalı seçmek zorunda mıyım? Hayır. Görmüş olduğunuz gibi paralel kanal veya diğer araçların hemen yanında bir yıldız işareti var. Bu yıldız işaretine tıkladığınızda ekranınızda otomatik olarak açılacak bu çubuğa favori araçlarınızı rahatlıkla ekleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi paralel kanalda benim bu çubuğum üzerine yer alıyor. Her seferinde bu taraftan seçmek yerine rahatlıkla buradan seçerek işlemi gerçekleştirebiliyorum. Peki paralel kanalı seçtim. Şu anda rahatlıkla çizim yapamıyorum. Yanlış noktalara tıklarsam veya fitil uçlarını, mumları seçemezsem yanlış çizimler, kaymış çizimler ortaya çıkarabilirim.
Bunu nasıl yapacağım? Burada görmüş olduğunuz bir mıknatıs tuşu var. Bu mıknatıs butonuna bastığınız zaman görmüş olduğunuz gibi o mum grafiğine yaklaştığınız anda mum grafiğine mouse'unuz yapışacak ve çizimlerinizi çok daha rahat bir şekilde gerçekleştirebileceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi ben burada gerçekleşmiş olan düşen kanal yapısını mıknatısı kullanarak çizmiş oldum. Şimdi sizlerle bir düşen trend örneği yapalım. Buradaki grafik kısmına bir düşen trend ekleyelim. Buradan otomatik olarak seçebilirsiniz veya biraz önce anlattığımız gibi bu çubuk üzerinden seçim yapabilirsiniz. Eğer favorilerinize eklediyseniz hızlı bir şekilde buradaki düşen trendimizi de grafiğe ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi bu düşen trendi de grafiğe eklemeyi başardık. Şimdi biraz formasyon arayalım. Diyelim ki burada bir boğa bayrağı formasyonu olabilir. Boğa bayrağı formasyonu nasıl bir şeydi? Hatırlayacağınız üzere yukarı çıkan fiyat hareketinden sonra bir düzeltme hareketi ve düzeltme hareketinin ardından bayrağın boyutu kadar yukarı yönlü hareket. Hemen bunu da sizler için örneklerle gösterelim. Burada bir yukarı hareket gerçekleşmiş. Karışmaması için düşen trendimizi siliyorum. Ve sonrasında tekrardan trend çizgileriyle gösterebileceğimiz şekilde burada aradığımız fiyat yapısı oluşmuş. Ve sonrasında yukarı kırılım geldiğinde biz bunun hedeflemesini nasıl alacağız? Bu çizginin aynısını buraya nasıl çizebiliriz? Bir, bu çizgiyi taşıyabilirsiniz yukarı yönlü şekilde. İkincisi ise çizgiye sağ tıkladıktan sonra klonlaya bastığınızda çizginin aynısı aynı boyutta ikinci bir çizgi hemen yanında oluşacaktır. Bunu taşıyabilirsiniz ve öncesinde bu çizginin neden burada olduğunu anlamını kaybetmeden, formasyon görüntüsünü bozmadan yukarı taşımış olabilirsiniz. Peki grafiğe bu kadar çizim yaptık, karman çorman oldu. Ben bu çizimleri nasıl sileceğim? Tek tek mi silmek zorundayım? İsterseniz tek tek silebilirsiniz. Çizimin üstüne bastıktan sonra bu tarafta çıkan kutuda kaldır butonuna tıklayabilirsiniz. Klavyenizden delete yani sil tuşuna basabilirsiniz. Veya hepsini, tüm grafiği temizlemek istiyorsanız grafiğe sağ tıkladıktan sonra çizimleri kaldır butonuna basabilirsiniz. Buna bastığınızda görmüş olduğunuz gibi tüm çizimler kalkacaktır. Şimdi biz tekrardan buradaki formasyona geri dönelim. Buradaki fiyat hareketlerinin yaşanmadığını düşünelim ve biz burada bir boğa bayrağı formasyonu olduğunu bekliyoruz. Henüz buradaki fiyat yapısının içinde olduğumuzu düşünelim. Şu anda burada gidip geliyoruz ve ben burası kırıldıktan sonra işleme girmek istiyorum. Ama buranın ne zaman kırılacağını, hangi saatte, hangi günde kırılacağını bilmiyorum. Bunu yapmak için ekran başında günlerce vakit harcamak istemiyorum. O yüzden geliyorum. Kırılım yaşandığında TradingView'un beni uyarması ve beni uyardığında ekrana bakabilmem için buraya bir alarm bırakıyorum. Alarmı bırakabilmem için hangi seviyeye alarmımı koymak istiyorsam mouse'umu oraya getiriyorum. Şu anda 2721 puandayım. Sağ tıklıyorum ve alarm ekle butonuna basıyorum.
Bu butona bastığımda görmüş olduğunuz gibi koşul sizin için otomatik olarak gelecek. Bu alarmın hangi isimle ve hangi mesajla gelmesi gerektiğini burada karar verebiliyorsunuz. Örneğin otomatik olarak şu anda BIST 100 2721 puanda kesişti yazıyor. Yani bu puana geldi yazıyor. Siz bunu BIST 100 alım yapabilirsin, bir kontrol et, alma zamanı gibi mesajlarla değiştirebilirsiniz. Bildirimler kısmında uygulamada bildir yazıyor. Bu uygulamada bildir görmüş olduğunuz gibi telefon bildirimleri şeklinde gelir. Açılan pencerede göster diyebilirsiniz. Webhook şeklinde alabilirsiniz ve direkt e-posta olarak da alabilirsiniz. Ve bu alarmın sesini değiştirebilirsiniz. Ben 30 saniye boyunca ince şekilde çalan bir sesle değiştirdim. Ne zaman bilgisayarımda alarm bölgesine gelse ince sesle çalan çanlar beni uyarıyor ve hızlıca fiyatı kontrol edip işleme gireceksem harekete geçiyorum. Şimdi de grafiğimize indikatörleri nasıl ekleyeceğiz bunu konuşalım. Grafiğimize indikatörleri ekleyebilmek için yukarı kısımda bulunan göstergelere tıklamanız gerekiyor. Göstergelere tıkladıktan sonra teknik analiz göstergelerini teknikler kısmından bu şekilde rahatça bulabilirsiniz. Veya arama kısmına aradığınız göstergeye yazabilirsiniz. Örneğin ben süper trend indikatörünü arıyorum. Buraya süper trend yazdığım zaman görmüş olduğunuz gibi süper trend isminde olan tüm indikatörler karşınıza çıkacak. RSI indikatörünü arıyorsanız RSI yazabilirsiniz. Aradığınız tüm indikatörlerin ismini buraya yazabilirsiniz. Aradığınız indikatörü bulduktan sonra yapmanız gereken şey, eğer sürekli bu indikatörü kullanacaksanız hemen yanındaki yıldıza tıklamak olacaktır. Yıldıza tıkladıktan sonra favori indikatörleriniz arasına bu yerleşecek. Ben favori indikatörlerimden birini açacağım. Örneğin RSI indikatörümü açtım. Tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi RSI indikatörü benim grafiğimde açıldı. Bu indikatörü kapatmadan grafiği yakınlaştırmak için üst kısma çift tıklıyorum ve görmüş olduğunuz gibi RSI indikatörü aşağıda yok oluyor. Tekrardan çift tıkladığımda aşağı gelmiş oluyor. Tamamen kapatmak için buradaki çarpı butonuna basabilirsiniz. Diğer indikatörler ve verilere ise buradaki kısımdan erişebiliyorsunuz. Örneğin Ichimoku bulutu bulunuyor. Ben şimdi bunu buradan kaldıracağım. Ve geliyorum göstergeler kısmına Ichimoku yazıyorum. Görmüş olduğunuz gibi Ichimoku bulutu ortaya çıktı. Buna tıkladığımda hem grafikte açılıyor hem de buraya ekleniyor. Ben premium kullandığım için bu kadar fazla indikatör ve veriyi şu anda grafiğimde tutabiliyorum. Ücretsizde maalesef bu kadar fazla kullanılmıyor veya burada saklanamıyor. Belli bir sınırı var. Eğer indikatörlerle, göstergelerle, verilerle çok fazla işiniz oluyorsa TradingView'un ücretli opsiyonlarından birini tercih etmeniz sizin için mantıklı olacaktır. Bunun için dediğim gibi aşağıdaki linki tıklayarak TradingView kayıt ekranına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Eklediğimiz indikatörü gizlemek için buradaki göz simgesine tıklayabiliriz. İndikatörün ayarları ile ilgilenmek için buradaki ayarlar butonuna tıklayıp istediğiniz şekilde verileri değiştirebilirsiniz. Borsa İstanbul hisselerinden konuştuk. Diğer banka ve aracı kurumlarda olduğu gibi tabii ki 15 dakika olarak gecikmeli gelecek sizlere.
Bu gecikmeyi nasıl yok edebilirim, anlık veriyi nasıl satın alabilirim diyorsanız, eğer ücretli bir versiyon kullanıyorsanız ücretli versiyona yükseltirken zaten bunları seçebileceğiniz ekran karşınıza gelecek. Şimdi gelin biz eğer ücretsiz versiyon kullanıyorsanız bu yükseltmeyi nasıl satın alabileceğinizden bahsedelim. TradingView'un web sitesine girdikten sonra sağ yukarıdaki profil butonunuza tıklayıp hesap ve ödemeler kısmını açmanız gerekiyor. Bu kısmı açtıktan sonra eğer ücretli bir üyeliğiniz varsa planım kısmında görebilirsiniz ve onun hemen altında ek veri abonelikleri kısmı olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi benim şu anda Borsa İstanbul için hacim verisi dahil olmayacak şekilde endeks, hisseler ve VİOP tarafındaki verileri anlık takip edebileceğim bir aboneliğim bulunuyor. Bunu siz satın almak istiyorsanız ek market verileri ekle butonuna basıyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi Amerika, Avrupa, Asya ve diğer birçok kıtadan istediğiniz marketin verilerini buradan satın alabiliyorsunuz. Türkiye'yi almak için Avrupa kısmına geliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi BIST Mixed kısmında bir veri paketi yer alıyor. Bu veri paketi dediğim gibi hacim datası hariçtir ve Türkiye'de yaşayanlar için ayda 1 dolara sahip olabiliyorsunuz. Buradaki ev işareti yerliler için. Siz Türkiye'de yaşıyorsanız burada gördüğünüz ucuz fiyattan bunlara sahip olacaksınız. Eğer ben hacim datasını da istiyorum diyorsanız burada görmüş olduğunuz paketleri seçmeniz lazım. Tabii ki burada VİOP ve spot piyasalar birbirinden ayrılıyor. Spot piyasaları için 7 dolar ödüyorsunuz. VİOP kısmı için ayda 5 dolar ödediğinizi söyleyebiliriz. Şimdi gelelim videonun başında sizlere bahsettiğimiz gruplandırma kısmına. Takip ettiğimiz grafikleri nasıl gruplandırıyoruz? Alım satım hayatımızı nasıl kolaylaştırıyoruz? Bunun için sağ tarafta görmüş olduğunuz ekran bizlere yardımcı oluyor. Sağ taraftaki ekranda yukarı kısımda sizlere hızlıca kendi listelerimi gösterebilirim. Görmüş olduğunuz gibi Amerika tarafında takip ettiğim hisseleri ABD bölümüne, Borsa İstanbul tarafındakileri Borsa İstanbul bölümüne, takip ettiğim emtia fiyatlarını emtia kısmında, global endeksler kısmında, dolar endeksi, S&P 500'ün volatilite endeksi, takip ettiğim diğer borsa endeksleri, takip ettiğim tahvil fiyatları ve döviz kurlarında burada görebiliyorsunuz. Tabii ki bazı tahviller döviz kurları kısmına karışmış. Bunları yukarı tarafa atmam gerekiyor. Peki bu kadar detaylı bir çalışmayı nasıl yapabiliyoruz? Hızlıca bunu sizlere göstereyim. Bunun için yeni bir liste açacağım. Tekrardan buraya tıklıyorum ve yeni liste oluştura basıyorum. Yeni listemin ismi deneme olsun. Deneme listemi ben oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi şu anda hiçbir sembol yok. Buraya sembol eklemek için sağ üstteki burada görmüş olduğunuz artı simgesine tıklıyorum. Ve sonrasında buraya eklemek istediğim sembolleri yazıyorum. Örneğin Apple'ı ben buraya ekleyebilirim. Apple yazdıktan sonra görmüş olduğunuz gibi Apple hakkındaki tüm simgeler çıkacak. Farklı şeyler çıkmasın, sadece ben hisse olan Apple'ı arıyorum dediğimde buradaki hisseye tıkladığınızda rahat bir şekilde bulabileceksiniz. Apple'ı bulduktan sonra sağ tarafındaki artıya bastığınızda Apple buraya görmüş olduğunuz gibi eklenecektir. Başka bir şey daha ekleyelim. Tesla ekleyelim. Amazon'u ekleyelim. Netflix'e ekleyelim.
Şimdi gelelim Türk hisseleri ekleyelim. Ereğli ekleyelim, Yükselen Çelik'i ekleyelim, Ford Otosan'ı ekleyelim ve Şişecam'ı ekleyelim. Bunları ekledikten sonra bir karışıklık hakim. Neden? Çünkü hem Türk hem de Amerikan piyasalarındaki hisse senetleri aynı listede duruyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Artı işaretinin yanında bulunan sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyorum ve bölüm ekle diyorum. Bölüm ekledikten sonra görmüş olduğunuz gibi İngilizce ismiyle Section 1 gelecek. Ben bunun ismini ABD olarak değiştiriyorum ve bunu sürükleyerek en üste alıyorum. ABD hisselerini ben buradaki bölümün altında, Türkiye hisselerinde TR bölümünün altında tutacağım. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ABD hisseleri ve Türkiye hisseleri kendi içlerinde bölümlenmiş oldu. Bölüme sağ tıklayıp yeni isim verebilirsiniz, kaldırabilirsiniz ve bu bölüme sembol ekleyebilirsiniz. Örneğin gelelim Nvidia'yı ABD'ye ekleyelim. Bu şekilde eklediğimde ne oldu? Nvidia direkt ABD bölümünün altına geldi. Ben direkt düz şekilde ekleseydim, örneğin Microsoft'u buradan ekleseydim görmüş olduğunuz gibi en alta atacaktı. Bu da TR hisselerinin altına gelecekti. Ben bunu tekrar yukarı taşımak zorunda kalacaktım. Şu şekilde sağ tıklayıp sembol ekle dediğinizde bu zahmete girmiyorsunuz. ABD tarafındaki hisselerle neden bu kadar çok ilgileniyorsun, bunları takip ediyorsun diye soracak olursanız, bildiğiniz gibi Midas Aracı Kurumu üzerinden Amerikan hisse senetlerine de yatırım yapabiliyoruz. Bunları alıp satabiliyoruz. Bu nedenle Borsa İstanbul'da bulunan hisse senetlerinin yanı sıra Amerika tarafındaki senetleri de takip ediyorum ve buradaki yatırım fırsatlarını da doğru zaman geldiğinde değerlendirmeye çalışıyorum. Sizin de ilginizi çektiyse Amerikan hisse senetlerine yatırım yapacak bir yer arıyorsanız videonun sabit yorumlarında ve açıklamalar kısmında bulunan linke tıklayarak hesabınızı rahatlıkla açabilirsiniz. Şimdi ise temel analiz kısmına gelelim. Gruplandırma, teknik analiz ve diğer bilgileri öğrendikten sonra TradingView üzerine temel analiz nasıl yapılır bunları sizlerle konuşalım. İlk olarak grafiğin altında görebileceğiniz gibi şirket haberlerini rahatlıkla inceleyebiliyorsunuz. E olarak görmüş olduğunuz şeyler earnings yani kazanç raporları oluyor. Bu E'lerin üstüne tıkladığınızda hangi döneme ait olduğunu, ne kadarlık bir kazanç elde edildiğini ve tahminin ne olduğunu rahat bir şekilde inceleyebilirsiniz. Sonrasında daha fazla butonuna tıkladığınızda görmüş olduğunuz gibi Sabancı'nın detaylarına rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Hisse başı karından şu anki piyasa gelirine, gelir tablosuna ve bilançosuna ve çok daha fazlasına buradan erişebiliyorsunuz. Gelelim bilanço kısmına. Bilanço kısmına tıkladığınızda Sabancı Holding'in bilançosu görmüş olduğunuz gibi şu anda önümüzde. Aktiflerini, yükümlülüklerini ister 3 aylık ister yıllık şekilde inceleyebiliyoruz. Yıldan yıla neler yaşanmış, neler olmuş bunlara göz atabiliyoruz ve bunları aşağı noktalara tıklayarak detaylarıyla inceleyebiliyorsunuz. İstatistikler bölümüne geldiğinizde fiyatın kazancı oranı yani FK oranı gibi verilere, öz kaynak karlılığına, kar marjlarına ve diğer tüm rasyolara erişebiliyorsunuz.
Temettüler kısmında şirketin temettü verimini, temettü ödeme geçmişini, ne kadarlık bir temettü ödediğini ve temettüsünün büyümesindeki grafiği de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Diyelim ve videomuzu burada noktalayalım. Umarım sizler için yararlı bir anlatım olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz, sizlere değer katabildiysek videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bizlere teşekkür edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.